Bugün efsane bir tatlı yapıyoruz. Triliçe. Yumuşacık, sütlü, karamelli, lezzet garantili. 5 yumurtanın akını ayır, 1 çimdik tuzla çırp. Köpürünce yarım bardak şekeri yavaşça ekle, tıraş köpüğü kıvamına gelene kadar çırpmaya devam et. Yumurta sarılarına kalan şekeri ekle, çırp. Yarım çay bardağı sıcak suyu yavaşça ekle, çırpmaya devam et. Şimdi kuru malzemelere geçelim. Un, vanilya ve kabartma tozunu 2-3 seferde ekle. Burada artık mikseri bırakıyoruz. Spatula ile katlama yöntemiyle iyice yediriyoruz. Eğer tarif hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek olmayı unutma. Birlikte daha nice lezzetler keşfedelim. Keki 150 derecede 25 dakika pişir. Karamel için 1 bardak toz şekeri kısık ateşte erit. Kısık ateş olması lazım, yoksa acı olur. Eriyen şekere 2 bardak sıcak suyu ekleyip güzelce karıştır. Yarım su bardağı soğuk suya 1 dolu kaşık nişastayı ekle ve karıştır. Bu karışımı tencereye ekle, kıvam alana kadar pişir. Kıvam alınca ocaktan al, soğumaya bırak. Şimdi şerbete geçelim. 1 su bardağı şeker, 1 paket krema, 4 bardak sütü karıştır. Keki fırından al, ters çevir, pişirme kağıdını çıkar. Soğuyan keke şerbeti dök. Çeksin. Üzerine krem şantiyi güzelce yay. Son olarak soğumuş olan karamel sosunu üstüne dök. Ayırdığım bir kaşık krem şanti ile üzerine şekil yap. Ve bitti. Afiyet olsun.